Ama ben şimdi yeri gelmişken söyleyeyim. Bir daha asla HDP ya da DEM kapatılsın demeyeceğim. Asla.
Evet.
Bunu yazdım. Şimdi televizyondan söylüyorum. Çünkü ben gazeteciyim. Benim en fazla yapabileceğim şey senin yaptığın şey Turgay Güler. Bunları gösteriyoruz. Artık bunu kapatmakla sorumlu olan merci bunu anlamıyorsa, görmüyorsa, umursamıyorsa ben ne yapayım abicim yani?
Evet.
Ben elimde taşla sopayla ben mi mücadele edeyim?
Bunu
Ben yapamam ki.
Ya
Ben
fonluyorsa,
bak
gazeteciyim.
değil mi? Bunu
Bunu
ben ekran
fonluyorsa
fonluyorsa para veriyor.
çok
600
para veriyor.
bak bambaşka bir şey söyleyeceğim.
milyon para veriyorsun. Ben ne yapayım kardeşim? Ne yapalım biz buna ya?
Para veriyor.
Gaffar Yakınca bambaşka, bunun da ötesinde bir şey söyleyeceğim. 12 artı 9 21 şehidimiz var. 9 şehidimiz ölmüş.
Hiç bahsetmiş mi onlardan?
Bütün Türkiye'nin yüreği yanıyor. Herkes üzülüyor. Ocaklara ateşler düşmüş. Değil mi? O aileler üzülüyor. Akrabaları, eşi, dostu, çoluğu, çocuğu böyle bir şey bütün Türkiye. Bütün Türkiye PKK terör örgütüne lanet okuyor. Bu nasıl bir haldir ki bu ifadeleri meclis çatısı altında bu milletin 84 milyonun gözünün içine baka baka bu cümleleri kurabiliyor.
Büyük bir özgüvenle.
Evet.
Özgür Özel'in ortağı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortağı, Cumhuriyet Halk Partisi destek veriyor.
Evet. Evet. Evet.
Atatürk tarafından kurulan Cumhuriyet Halk Partisi, ki öyle bana maval okumasınlar, yok Atatürk'ün partisi falan filan diye hiç, hiç uydurmasınlar, geçsinler o hikayeleri. Atatürk falan da tartışacak değilim artık, orayı da geçtim ben. Hiç gerek yok onları konuşmaya, tartışmaya da. Cumhuriyet Halk Partisi şu konuşan yaratıkla ortak iş yapıyorlar. Ne diyor? Asker ölümü. Kim diyor bunu? Bunu diyenler belli. Türkiye'de PKK'nın uzantısı olan, açıkça uzantısı olan, kendisi itiraf ettiği için söylüyoruz. DEM Parti diyor. Kim diyor? Bunların yedek lastiği var bir tane tip. Getirdiler meclise soktular. Tip yedek lastik. O yedek lastik diyor. Asker ölümü diyor. Kim diyor? Türkiye Komünist Partisi yayın organı var. Sol bilmem ne. Asker ölümü diyor. Kim diyor? Ivır zıvır bütün o sol cenah onlar diyor.
Halk TV diyor.
Kim diyor? Halk TV diyor. Bunlar asker ölümü diyor. Vatandaş dikkat etsin. Asker ölümü diyor. Ha, bunlara bir şey yapması gereken kim?
Özgür Özel de diyor ki bu çocuklarımızın kanı yerde kalmasın demeyeceğiz.
O da öyle diyor.
Bu çocuklar ölmesin diyeceğiz.
Ölmesinler. Ölmesinler. Tabii ölmesinler.
Bu çocuklar
296 şehit verdik biz Hendek operasyonlarında.
yok 700.
700 küsür.
Hendek şeyiyle ilgili, özür dilerim.
Yok 700'den fazla.
700 küsür, evet.
700 küsür, özür dilerim. 700 küsür. Şehit. Doğru tabii.
Küsür derken hatırlayamadığımız için söylüyoruz yani 700.
Tabii. Tabii bir tek yer 296. Bir tek yer 296. Toplamda 700 küsür. Bakın bu kadar şehit verdik.
Özgür Özel'den önceki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu arkadaşlar demişti onlara.
Arkadaşlar dedi.
Arkadaşlar dedi ya. Teröristler arkadaşlar dedi adam. Daha ne diyeyim abi? Daha ne söyleyeyim ya?
Ha bu millete daha ne söyleyeyim?
Daha ne söyle artık? Daha ne anlatıl? Adam kendini anlatıyor. Kendisi kendini tarif ediyor.
Ha İBB'nin başındaki o da aynı.
O da öyle. Şimdi Özgür Özel efendim diyor ki efendim biz az şeyler ölmesin, çocuklar ölmesin, bu çocuklarımız ölmesin, çocuklar. Ya o 700 küsür asker polis şehit olmasaydı bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bazı illeri ve ilçeleri yoktu.
De facto olarak.
Amerikan bayrağı dalgalanıyordu. Amerikan bayrağı. Camide de ezan okunmuyordu, açık söyleyeyim. Ezan mezan da okunmuyordu camide. Hiç maval okumasınlar. Biliyoruz öbür tarafta siviller ölüyor vıdı vıdı dediği yerde ne olduğunu biliyoruz. Müslümanlara ne yapıldığını herkes biliyor. Herkes biliyor ya. Bir tane Müslüman bırakmadınız orada. Sen bırak Kürdü Türk'ü bilmem neyi. Amerikan bayrağı altındasınız. Herkes biliyor bunu. Ha bunu biz en fazla söyleriz kardeşim. Mecliste de bu konuşuluyorsa bu vallahi kusura bakmasın. Gazi Meclis'in manevi şahsiyetinden özür dileyerek söylüyorum. O meclise sahip olanların ayıbıdır. Kulaklarından tutup dışarı atamıyorlarsa onların ayıbıdır. Biz en fazla gösteririz. Mahkeme, Anayasa Mahkemesi bununla ilgili bir şey yapamıyorsa onun ayıbıdır. Altınızda lüks siyah renkli Mercedeslerle şeylere gidip gelmeyi biliyorsunuz makamlarınıza, değil mi? Sayın yargıçlar. Çok güzel değil mi? Nerede bizim çocuklar? Mercedes'le mi gidiyor bizim çocuklar o nöbet kulübelerine? Mercedes'le mi gidiyorlar operasyona? Boğazlarına kadar karın içindeler, bir de can veriyorlar. Utanın ya. Utanın ya, şu konuşuyorsa bizim ülkemizde. Konu bir de şu değil. Yani sağ sol efendim Kürt, Türk, efendim, kırmızı mavi, konu bu değil ya.
Kürt, Türk, laik, anti laik, şu.
Terör ya terör. Allah sizi ıslah etsin. Çoluk çocuk öldürüyorlar ya. Bu yani çoluk çocuk öldüren bahsettiği kişiler ne biliyor musun? Sivil unsurlar falan diyor ya, bak demin söyledim.
Görelim onları bir.
Gösterelim, göstersinler bak.
Şu operasyon görüntüleri.
37 insanı, 37 insanı Güven Park'ta öldürdünüz. Bu kadının bahsettiği yerde yetiştirilen bombacı.
Güngören'de öldürdünüz.
Değil mi? Seher.
Belediye otobüsünde yaktınız.
Seher bilmem ne. Ne haltsa. Allah'ın cezası. Her ne haltsa. O öldürdü. Nasıl öldürdü? Balıkesir'de Burhaniye'de turizm okulu okuyordu. Değil mi? Orada militanlaştı orada. Bunun partisi bunu aldı, oradan devşirdi. 1 Mayıs'lara falan götürdü. Oradan kaldırdı, işte o söylediği siviller var dediği yere götürdü. Bomba eğitimi verdi. Geldi buraya bazı böyle siyasetçilerin falan yardımıyla, biliniyor onlar yani. Evet. Onun yardımıyla araç kiraladı, bilmem ne attı. Bir tane de bir böyle müptela madde bağımlısı bir tipi Ankara'da kafaladı. <clears throat> Gittiler bir pazar akşamı Kızılay'ın göbeğinde o aracı infilak ettirdiler. 37 insan, içinde hamile kadınlar var. Çocuklar var. Sağcı var, solcu var, Alevi var, Sünni var, Türk var, Kürt var, hepsi var.